Arkadaşlar merhabalar. Bir diğer canlıların ortak özellikleri ise homeostazi. Homeostazi ne demek peki? Homeostazi arkadaşlar bir iç denge demek ve homeostaziye en fazla destek veren diğer ortak özellik ise boşaltımdır. Peki homeostazi ne işe yarıyor? Homeostazinin işe yaradığı şurası arkadaşlar. Diyelim ki vücut ısınız düştü. Vücut ısınız düştükten sonra hemen hipotalamus devreye giriyor. Ne yapıyor? İskelet kaslarını kasıyor, kasıyor, kasıyor. Tekrardan vücut ısınız eskisine dönüyor arkadaşlar. Yani o 36-37 bandından şaşmıyor. Mesela bu bir homeostazidir. Ya da kanınızın değeri 7,4'tür. Yediğiniz içecekler, besinler vesairedir, şunlar bunlar hep kanınızın değeri tampon maddelerle birlikte arkadaşlar nedir? Sabit tutulmaya çalışır. İşte homeostazinin mantığı vücudunuzun çevresel ve içsel olan etmenlere karşı kararlı bir dengede tutulması olayına biz homeostazi diyoruz ve homeostazi tüm canlılarda ortak özelliktir arkadaşlar. Hoşçakalın.